Evrim teorisi söz konusu olduğunda pek çok kişi bunun bilimsel bir mesele olduğunu ve bilim adamları kadar bilgi sahibi olmayanların Darwinizmi anlamalarının imkansız, üzerine tartışmaların da yersiz olduğunu zanneder. Nitekim Darwinistler de bu yanlış düşünceyi teşvik etmek için Latince kelimeler ve halkın geneli tarafından bilinmeyen bilimsel terimler kullanır, karmaşık anlatımlar yapar, sık sık demagojiye başvurur ve içi boş sloganlar kullanarak bilimsel bir konudan bahsediyorlarmış izlenimi uyandırırlar. Oysa Darwinizmin temel iddiası tamamen bilim dışıdır. Ve bu iddiadaki mantık sefaleti ilkokul çağındaki çocukların dahi anlayabileceği kadar açıktır. Sözde ilkel dünya ortamında çamurlu bir su birikintisinin içinde nasıl olduğu asla açıklanamayan bir şekilde ilk hücre meydana gelmiş. Daha sonra tesadüfler bu hücreden hayvanları, bitkileri, insanları ve medeniyetleri meydana getirmiştir. Yani tüm insanlık ve medeniyet, bütün bitki ve hayvan alemi sözde bol miktarda çamur, uzun zaman ve bol bol tesadüfün eseridir. Açıkça bir mantık çöküntüsü içinde olan Darwinistlere göre her biri şuursuz olan bu maddeler, akıl ve vicdan sahibi, düşünen, seven, merhamet eden, muhakeme yeteneğine sahip, tablolar ve heykeller yapan, senfoniler besteleyen, romanlar yazan, gökdelenler inşa eden, atom reaktörleri kuran, hastalıkların sebebini bulan ve şifaya vesile olacak ilaçlar üreten, siyaseti yönlendiren insanları meydana getirmiştir. Yeterince zaman geçince çamurlu suyun içinden tesadüfler sonucunda aslanlar, kaplanlar, tavşanlar, geyikler, filler, kediler, köpekler, kelebekler, sinekler, timsahlar, balıklar, kuşlar çıkmıştır. Yine aynı çamurdan birbirinden farklı koku ve lezzetleriyle çeşit çeşit meyveler ve sebzeler, portakallar, çilekler, muzlar, elmalar, üzümler, domatesler, biberler, eşsiz görünümleriyle çiçekler ve diğer bitkiler çıkmıştır. Kısaca Charles Darwin'den bugüne sayısız evrimci makalede, kitapta, filmde, gazete haberlerinde, dergi yazılarında, televizyon programlarında anlatılan masal, bataklığın içinden tesadüfen ortaya çıkan canlılığın senaryosundan ibarettir. Yani siz bir Darwiniste bu medeniyet nasıl oluştu, bu kadar farklı can türü nasıl meydana geldi, insanlar nasıl var oldu gibi sorular yönelttiğinizde size vereceği cevabın özü şudur. Tesadüfler bir bataklığın içinden tüm bu sayılanları zaman içinde meydana getirdi. Kuşkusuz böyle bir hikayeye inanabilmek için ya akıl zayıflığı içinde olmak ya da kavrama ve düşünme yeteneğinden tamamen yoksun olmak gerekir. Ama asıl şaşırtıcı olan böylesine akıl ve mantık dışı bir teorinin yıllar boyunca destek görmesi, bilimsellik kılıfı altına gizlenerek sürekli telkin edilmesidir.
on dokuzuncu yüzyılın ilkel koşulları altında ortaya atılan evrim teorisinin gelişen bilim ve teknolojinin bulgularıyla geçersizliği ispatlanmış, Darwin'in iddialarının hiçbir gerçekliği olmadığı görülmüştür. Evrim sürecinin mekanizmaları olarak öne sürülen doğal seleksiyon ve mutasyonların Darwinistlerin öngördüğü gibi bir etkisi olmadığı, yani yeni canlı türleri meydana getirmelerinin imkansız olduğu anlaşılmıştır. Darwinizme asıl darbeyi vuran ise fosil bulguları olmuştur. Darwin'in iddiasına göre bütün farklı canlı türleri sözde tek bir ilkel atadan meydana gelmişti. Bu iddianın ispatlanabilmesi içinse canlı tarihinin önemli bir belgesi olan fosil kayıtlarında bu sözde ilkel atayı ve bu hayali atadan türlerin nasıl geliştiğini gösteren izler olmalıydı. Örneğin eğer tüm memeliler evrimcilerin iddia ettiği gibi sürüngenlerden türemişlerse mutlaka yarı sürüngen, yarı memeli bir canlıya ait fosilin bulunması gerekiyordu. Yapılan araştırmalarda pek çok canlı türüne ait milyonlarca fosil elde edildi. Ancak canlı türleri arasında geçiş olduğunu gösteren bir tane dahi fosil bulunamadı. Bulunan tüm fosiller canlıların sahip oldukları tüm özelliklerle eksiksiz olarak bir anda ortaya çıktıklarını, yani yaratıldıklarını göstermekteydi. Bu gerçek karşısında evrimciler çeşitli yalanlara başvurdular. Paleontolojinin yüz karası olarak kabul edilen fosil sahtekarlıkları yaptılar. Soyu tükenmiş bazı canlılara ait fosiller üzerinde oynamalar yaparak çeşitli senaryolar öne sürerek insanları aldatmaya çalıştılar. Bu senaryoların en ünlülerinden biri atın evrimi hikayesidir. Bu senaryo Hindistan, Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Avrupa'da değişik zamanlarda yaşamış farklı türlerdeki canlılara ait fosillerin evrimcilerin hayal güçleri doğrultusunda küçükten büyüğe doğru dizilmesiyle oluşturulan şemalarla ortaya atılmıştır. Değişik araştırmacıların öne sürdükleri yirmiden fazla değişik atın evrimi şeması vardır. Hepsi de birbirinden farklı olan bu soy ağaçları hakkında evrimciler arasında da görüş birliği yoktur. Bu sıralamalardaki tek ortak nokta elli beş milyon yıl önceki Eosen döneminde yaşamış Eohippus adlı köpek benzeri bir canlının sözde atın ilk atası olduğuna inanılmasıdır. Oysa atın milyonlarca yıl önce yok olmuş atası olarak sunulan Eohippus halen Afrika'da yaşayan ve atla hiçbir ilgisi ve benzerliği olmayan Hyrax isimli hayvanın hemen hemen aynısıdır. Üstelik Eohippus ile aynı katmanda günümüzde yaşayan at cinslerinin de fosillerinin bulunduğu tespit edilmiştir. Bu günümüzdeki at ile onun sözde atasının aynı zamanda yaşadığını göstermektedir ki atın evrimi denen sürecin hiçbir zaman yaşanmadığının da kanıtıdır. Evrimciler tarafından ortaya atılan at serisinin uğradığı akıbet, kuşların, balıkların, sürüngenlerin ve memelilerin, kısaca tüm canlı türlerinin hayali ortak ataları ve sözde evrimsel soy ağaçları için de geçerlidir. Bugüne kadar herhangi bir canlı türün atası olarak gösterilen fosillerin tamamının ya soyu tükenmiş bir canlıya ait olduğu anlaşılmış ya da evrimcilerin fosil üzerinde oynama yaptıkları ortaya çıkmıştır.
Darwinizm, dünya tarihinin en kapsamlı ve en hayret verici aldatmacası olarak tarihe geçmiştir. Milyarlarca insanın adeta hipnoza girmiş gibi bu aldatmacaya kapılmış olması, tüm mantık dışı iddialarına rağmen Darwinizm'den etkilenmesi ise aslında mucizevi bir durumdur. Bugüne kadar evrim teorisine dünya genelinde verilen destek ve bu masalın böylesine kabul görmesi şeytanın insanlığa bir oyunudur. Şeytan büyük bir kitleyi Darwinizmi öne sürerek yönlendirmektedir. Çok yakın tarihe kadar kimse şeytanın bu oyununu bozmaya, insanlara gerçeği göstermeye cesaret edememiştir. Ancak içinde bulunduğumuz yüzyılda şeytanın bu oyunu artık tamamen bozulmuştur. Bu aldatmacının cevabı çok detaylı olarak anlatılmış, toplumlar bu konuda tam anlamıyla bilinçlenmiştir. Allah'ın izniyle Darwinizmin çöküşü durdurulması mümkün olmayan bir noktaya gelmiştir. Nitekim Darwinist Dünya İmparatorluğu'nda yaşanan paniğin asıl sebebi de budur.